Merhaba arkadaşlar. Bugün while loop komutundan sonra do while komutunu görmüş olacağız. Önce syntax'i nedir onu yazmış olalım. Şöyle belirtelim syntax diye. Şimdi while loop'ta önce şartımız vardı. Şimdi do diyeceğiz önce. Süslü parantezlerimizi açacağız. Süslü parantezler içerisine kodlarımızı yazacağız. Şuraya kodlar olacak. Şöyle kod diyelim. Sonra while'ımız gelecek. While'ımız gelecek. While'ımızın içerisinde bir şart belirteceğiz. Ve o şart olduğu müddetçe do kısmı çalışmış olacak. Şimdi diğeriyle farkı neydi? Önce while geliyordu. While, while içerisindeki şey true olduğu müddetçe sonra yazdığımız komutlar çalışıyordu. Bunda while komutu gerçekleşmiş olsa da olmasa da bir kere şurası öncelikle çalışmış olacak. Yine önce örnekler üzerinden gidelim. Main metodumuzu yazalım. Evet, main metodumuzu yazdık. Önce basit bir örnek alacağım kodu anlamamız için. Örneğimiz şu: beş dahil beşten üçe kadar tam sayıları konsola yazdırın. Evet, şimdi bunu yazdırmak için önce bir sayı belirleyelim. Integer i diyelim. İ sayımız beş olsun. beşten başlayacak ve bunu ekrana yazdıracak. Bakın do'yu yazıyorum. Ee, hemen süslü parantezlerimi açıyorum. Süslü parantezler içerisinde kodları yazacaktım. Yazdırmak istediğim ekrana, ekrana bunlar yazılsın istiyorum. Sout geliyor. Evet, i'lerim yazılsın. Ekrana yazılsın. Şimdi ne olacak? Burada beşi yazdıracak. Peki bundan sonra ben beşi yazdırmasından sonra bu sayının yavaş yavaş azalmasını istiyorum. İşte ne yaptı? beşi yazdırdı. Sonra dört oldu. Ee, sonra tekrar yazdırdı. üç oldu. E, bir yerde de durmasını istiyorum. Şimdi burada da while'ı kullanacağım. Bu süslü parantez dışına çıkıyorum. While yazıyorum. Buradaki şartımı söylüyorum. Benim şartım da i'nin ikiden büyük olması. Şimdi bu takdirde ne yapmış olacak? Bakın benim i'lerim azalacak. Önce beş. Şimdi beşi yazdırdı, bir azalttı, dört oldu. Hala şartım sağlanıyor. Şartım sağlandığı için ne geldi buraya? Bu sefer dördü yazdırdı. Şimdi i üç oldu. Hala şartım sağlanıyor. Gelip üçü yazdırdı. Bu sefer i'yi bir azalttı. iki artık iki ikiden büyük olmadığı için bu döngüyü kırmış olduk. Döngüyü kırmazsak sonsuz bir döngü oluşmuş olur. Şimdi bunu ekrana yazdıralım, çalıştıralım bakalım. Ekranımıza istediğimiz şekilde beş, dört, üç yazdıracak mı?
Evet, kodumuz çalışıyor. Bakın ekrana beş dört üç şeklinde yazdırmış oldu. Şimdi dilerseniz bu alıştırmayı birazcık daha zorlaştıralım. Şuradaki kısmı, main metodu içerisindeki kısmı yorum satırına alıyorum. Şimdi yeni bir örnekle devam etmiş olacağız. Şimdi bu örneğimizde şu şekilde hemen bir ekrana yapıştırayım. Sonra bir açıklamasını girelim. Bu örnek bir oldu. Tekrar alalım. Aldım mı bakayım. Evet, aldım. Kullanıcıdan toplamak üzere pozitif sayılar isteyeceğiz. Şimdi yazmaya başlayacak kullanıcı on, yirmi, otuz, kırk şeklinde. Ne zaman sıfıra basarsa işte o zaman şimdiye kadar yazdırdığı sayılarla ilgili işlem yapacağım. Kullanıcı sıfıra bastığında kaç tane pozitif sayı girdiyse işte diyelim ki beş tane pozitif sayı girdi ve bu girdiği sayıların toplamını ekrana yazdıracağız. Tabii ki burada da ne yapmış olacağız? E, do while komutu kullanacağız. E şimdi kullanıcıdan bir şey istiyorsam scanner muhakkak kullanmam lazım. Hemen yazalım. Scanner scan diyelim. Hemen new diyelim. İçerisine sistemimizi yazalım. Tamam. Şimdi buraya kadar bildiğimiz bir şeydi. Bunu yazdırmış, yani daha doğrusu kullanıcıdan bir şey istemek için başlangıçta bunu yazmamız gerekiyor. Şimdi değişkenlerimizi yazalım. Şimdi benim için iki tane değişken olsun. Bir toplam pozitif sayısı diyeyim. Toplam pozitif sayısı. Sayı ya da sayı diyelim böyle. Şu an sıfır olsun. Bir de pozitif sayı adedi olsun. Yine integer pozitif sayı adedi. Bu da sıfır olsun. Şu an sıfırla başlamış olduk. Bir tane kullanıcıdan girilen sayı gelecek. Şu an ona bir atama yapmayalım. Şimdi do'nun içerisine giriş yapalım. Şimdi her zamanki gibi do'muzu yazdık. Süslü parantezler içerisine kodlarımı yazacağım. İki tane süslü parantezimi yaptım ve geçiyorum. Şimdi önce girilen sayıyı ben kullanıcıdan alayım. Girilen sayı Eşittir scanner'la gelecekti. Next integer. Tamam. Şimdi kullanıcıdan sayımı aldım. Şimdi bu sayıyı benim bir e, yine if bloğu içerisinde bir şarta tabi tutmam lazım. Çünkü kullanıcı pozitif sayı girebilir, girmeyebilir veya sıfıra basıp çıkmak isteyebilir. Bunları şartla belirtmem lazım. Öncelikle girilen sayı sıfırdan büyükse diyeyim. If girilen sayı büyüktür sıfır. Şimdi bu sıfırdan büyükse istediğim şeyi yapsın. İstediğim şey, yine süsleri açıyorum. Ne istiyorum ben? O zaman toplam pozitif sayısına toplam pozitif sayısına bu girilen sayısını eklemesini istiyorum. Bunu şu şekilde yapabilirim. Artı eşittir girilen sayı dersem toplam pozitif sayıya eklemiş oldum. Mesela örnek on girdik. Artık o sıfır değil, sıfırın üzerine onu ekle, eklemiş oldu. E bir tane pozitif sayısı olduğu için bunun da bir artmasını isteyeceğim için bunu da artı artı şeklinde yaptım. Bu kısımla ilgili işlemi bitirmiş oldum. Şimdi eğer sayı sıfırdan küçükse onun için de bir şart koyalım. Diyelim ki else if girilen sayı girilen sayı küçüktür sıfır ise. Şimdi burada biz kullanıcıya uyarı verelim. Diyelim ki şu an girdiğin sayı sıfırdan e, küçük. Dolayısıyla pozitif sayı gir şeklinde bir uyarı verelim. Sout diyelim. Girilen sayı negatif bir sayı. Lütfen lütfen pozitif bir sayı giriniz. Şurayı düzeltiyorum. Lütfen pozitif bir sayı giriniz şeklinde uyarımı girmiş oldum. Ee, o düzeltiyor, tekrar giriyor diyelim. Sonrasında da bu devam etmiş oldu. Şimdi döngüden benim kurtulmam lazım. Döngüden. Şimdi döngüye bakınca bakın do nerede? Şurada. O zaman do'dan sonra ben bir while döngüsü gireceğim. While'in içerisinde condition dediğim şartımı girmiş olacağım. Şimdi girilen sayı e, şimdi öyle bir şey yapacağım ki bunun sonsuz döngüden kurtulmasını istiyorum. Bakın burada bir şartım vardı. Sıfıra bastığında çık. O zaman bu sıfır olmadığı müddetçe bu işi yapsın. Ama sıfıra basıldığında artık while şartı yerine gelmediği için bu döngünün içerisinden çıkmasını istiyorum. O zaman da şöyle diyorum. Bunun içi sıfırken sen bunları gerçekleştir. Buraya Noktalı virgülümü de koyuyorum. Sıfır iken de artık buradan çıkmış olacak. Şimdi hedefimdeki şey, bunları da artık bunun akabinde yazmam lazım. Yoksa bir sonuç elde etmeyeceğim. Şöyle yazalım. Sout diyelim. Burada iki tane bilgi verelim. Girdiğiniz, girdiğiniz pozitif, pozitif sayıların sayısı, sayısı diyelim. İki nokta diyelim. Şimdi yukarıda ben zaten bunları bir değişkenin içerisine atamıştım. Bakın pozitif sayı adedi diye. Buraya onu yazınca bana pozitif sayı adedini vermiş olacak. Bir de aynı şekilde sout'un içerisinde şunu yazdırmış olalım. Girdiğiniz, girdiğiniz sayıların, sayıların toplamı, toplamı diyelim. Toplamı da bu değişkeni yine yukarıda nerede vermiştik? Bakın şurada toplam pozitif sayısı şeklinde vermiştik. Onu da buraya yazmış olalım. Toplam pozitif sayısı, tamam. Şimdi de kodumuzun çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Bakalım. Bakın burada bir komut vermediğimiz için e, o çıkmadı. Ama biz biliyoruz. Bir dahakine onu test ederiz. Diyelim ben eksi beş sayısını girdim. Girilen sayı negatif bir sayı. Lütfen pozitif bir sayı girin demiş. O zaman onu girelim. Ardından ikiyi girelim. Ardından üçü girelim. Bakın üç tane sayı, pozitif sayı girdik. Ve artık bunları topla demek için sıfıra basıyorum. Bakın girdiğiniz sayıların toplam sayısı üç. Girdiğiniz sayıların toplamı on beş diyor. Şimdi burada bir eksiğimiz var. Burada komut vermemiz gerekiyordu. Onu da şurada bir yerde verelim. Diyelim ki şurada başlarken biz ne yapmak istiyoruz? Lütfen toplanmasını istediğiniz, istediğiniz pozitif sayıları giriniz, giriniz. Şuraya da çıkmak istediğinizde sıfıra basınız diyelim. Basınız. Tamam. Şimdi komutu vermeyince ne yapacaklarını bilemeyiz. Tekrar deneyelim.
Bakın şu an bize komut geldi. Lütfen toplanmasını istediğiniz pozitif sayıları giriniz. Çıkmak istediğinizde sıfıra basınız. Şimdi yine on bir diyeyim ben. on bir. Arada bir eksi bir gibi bir sayı vereyim. Orada hayır dedi. Pozitif sayı girin. iki vereyim, üç vereyim, dört vereyim, beş vereyim. Şimdi toplayınca bakın on bir, on üç, on altı, yirmi, yirmi beş etmiş oluyor. Bu kadar yeter diyorum. Sıfıra basıyorum. İşte beş tane toplamı yirmi beş şeklinde vermiş oluyor. Şimdi do while komutu da bu şekilde işliyor arkadaşlar. Bakın e, while loop'la farkı ne? Farkı ne? Komutu görürken şurada görüyorsunuz. Şurası her halükarda çalışıyor. Şuradaki şart olsa da olmasa da buradaki şart yanlış da olsa bir kez çalışıyor. Sonra e, tekrar buraya gelince çıkış işlemi yapmış oluyor. Diğerinde while ile başladığı için şart sağlandığı takdirde komutu yapmış oluyor. Bir dahaki dersimizde bunun nerede kullandığına dair bir örnek üzerinde göstermiş olacağız. Siz yine bunun üzerinde birkaç alıştırma yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.